Alanya Derneği burada. Belediye başkanımız burada. Bu mevcut dernek burada. Yani bu bir daha önceki yani aslı olsun olmasın bir soğukluğun gittiğini, birlik beraberliğin var olduğunu görmekten mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Bundan sonrasına da mahal verilmemeli.
Teşekkür ederiz.
Yani herkes konuşurken attığı adımda yani bir birliği bozacak halden kaçınmalı. Bir de bizim için en önemli olan şimdi bir bakanlar toplanamadı, yıllar gitti filan etti. Bir torbamız var. Bu torbanın son hali nedir? Kim bir şey biliyor mu?
Başkanım herhalde bu konuda yani şu andaki son durumla ilgili başkanım nedir diye onu soruyor.
Yani
Abi yeniden değerlenme noktasını mı diyorsun abi?
tabii yani o Bakanlar
Torba yasa konusundaki
Bakanlar Kurulu kararına,
Kurulu'na geldi mi?
Abi Bakanlar Kurulu'na biz gereken bilgileri şu anda veriyoruz.
Bakanlar Kurulu kararı.
Onunla ilgili şimdi mesela ilk yapılacak iş hak sahipliği değerlendirilmesi yapılacak şu anda. Birinci yapılacak iş bu. Hak sahipliği değerlendirilmesi tekrar yapılacak. 3 yıl ikamet şartı 1 yıla düşürüldü. Şu anda biz bunu 6 aya düşürmek için uğraşıyoruz. Zaten birçok arkadaşlara duyurduk. İkametinizi Dedemli'ye alın. Düşürebilirsek 6 ay. Mesela biz şimdi biraz da bu süre beklediği zaman adamın süresi dolmuş olacak. Bir yıl ikametler oldu Aleyhisselam diyor ya. Şimdi o sürede hak sahibini ne kadar çoğaltabilirsek ona uğraşıyoruz. Hak sahibi değerlendirilmesi yapılacak. Ondan sonra tekrar ilaveten yeni yerleşim yapılacak.
Yani ben şöyle bir endişe geliyor. Evhama kapılıyorum da yani diyelim su işleri veya şehircilik kendi arasında bir talep yazacak şeye Bakanlar Kurulu'na. Onu bizim haberimiz yok geçecek gibi mi? Yahut da bir karambola mı geleceğiz?
Şimdi şu anda hak sahipliği ikamet şartı bir yıla düştü.
Yoksa
Şu anda bir yıl. Eskiden 3 yıldı. Birçok kişi daha hak sahibi olacak.
yani bu söz alınmış mı oluyor? Yani bak torba düşürdük.
Bir yıla düşürdük. Düşürdük, şu anda 6 aya uğraşıyoruz. Bir yıla düştü. Şimdi bu değerlendirme başladığında ilan edilirken bu şekilde ilan edilir.
Başkanım, benim şöyle bir talebim olacak.
İkinci adres olarak olur mu?
Yani inşallah orada bak bir şeyi kaçırmayalım Allah'ın izniyle.
Çevre Bakanlığı aç değerlendirme.
Başkanım, benim orada bir talebim olacak.
Buyurun.
Benim talebim şu, şimdi bu konuyla ilgili bir kısım örnekler var. Bir su barajı var.